Son yıllarda futbolumuzda devamlılık kavramını simgeleyen Beşiktaş, ligin ikinci yarısına taraftarlarına 3 farklı bir galibiyet sunarak başladı. Siyah beyazlı takımın rakibi ilk yarıda da deplasmanda yendiği Gaziantepspor'du.
Beşiktaş 20 bin civarındaki seyircisinin önünde hakem Yusuf Namoğlu FIFA kokartını alıyor. Merkez Hakem Komitesi Başkanı Muvahhit Afir'den ve karşılaşma karşılıklı ataklarla başlıyor. Gaziantepspor'un geliştirdiği atak Nezih ortalıyor, Hamdi vuruyor, kaleci Engin ve top dışarı gidiyor. Köşe vuruşu kullanıyor siyah beyazlar. Karambol var, Metin'in şutu, top dışarıda. Tekrar Gaziantepspor atağı. Orta. Durmuş'un kafası, Engin bir kez daha tehlikeyi önlüyor. Beşiktaş ataklarını izliyoruz. Walsh, Şenol, Mehmet, boşa kalıyor top ve Gaziantepspor savunması uzaklaştırıyor. Rıza köşe vuruşunu kullandı. Kafa vuruşu Feyyaz'dan kaleci Nurettin. Mehmet'le Beşiktaş atağı gelişiyor, faul. Mehmet, Feyyaz'ın kafa vuruşu, Beşiktaş 1-0 öne geçiyor. Dakika 45. Feyyaz ve Beşiktaşlı futbolcuların sevinci büyük. Golü tekrar seyrediyoruz. Karşılaşmada ikinci yarı. Nezih'in vuruşu, Engin ve top dışarıda. Gaziantepspor'un geliştirmeye çalıştığı bir başka atak offside'la son buluyor. Beşiktaş bu dakikalarda oyuna tamamen hakim. Walsh, dakika 66. Düzgün bir vuruş ve Beşiktaş'ın ikinci golü. Beşiktaş 2, Gaziantepspor 0. Walsh'un golünü bir kez daha seyrediyoruz. Bu golden sonra Beşiktaş rahatlıyor ve pozisyon üzerine pozisyon yakalıyor. Feyyaz, Metin, üstten out. Ali atak geliştiriyor. Ali, kaleci Nurettin, Ali vuruşunu yapıyor, sonuç gelmiyor. Ali ve Zeki oyuna 75. dakikada girdiler. Feyyaz, Rıza vuruşunu yapıyor. Karşılaşmanın 89. dakikası, Beşiktaş 3-0 öne geçiyor.
İnönü Stadında Beşiktaşlı taraftarlar büyük sevinç içinde. Galatasaray'ın Boluspor karşısında kaybetmesinden sonra bu galibiyet Beşiktaş için büyük bir avantaj oluyor. Beşiktaş 3, Gaziantepspor 0.
Şunu söylemek gerekir ki bir takımın bir devre arasını bitirdikten sonra oynadığı ilk maç çok çok önemlidir.
That psychologically for the players, it's a game that they have to get back into the rhythm again and get the momentum going.
Bunun için bu ritmi bulması yönünden futbolcuların çok önemlidir. Biz de bu ritmi ilk yarının bitmesine 15 dakika kala yakaladık ve bu 15 dakikalık baskının sonucunda da golü getirdik.
And just before half time, 15 dakika before half time, then we read the tempo, and that was the period in which we got the goal, which is a very important goal.
Golü bulduk. İkinci yarıda çıktıktan sonra bu futbolcuların ritimleri ve çalışma düzenleri üzerinde büyük etkisi vardı.
There is a long way to go, and there will be many, many surprises in the second half.
Ve biliyorduk ki biz bu maçı mutlak kazanmalıyız.
And as I say, the important thing today was to win, and we've won, and I feel that the players now feel that they're back into rhythm.
Ve bu kazanmanın düşüncesi sonucunda maçı da kazandık. Tabii bu ilk yarıdaki güzel oyunu ikinci yarıda devam ettirmemizde golü bulmamızdan sonra daha da bizim için kolay oldu.